Evet değerli arkadaşlar, Hobi Tamircim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere e, kombimizin bakımı nasıl yapılır, kombimizi kışa nasıl hazırlarız, bunun hakkında bilgi vereceğim. Benim evimde kullandığım kombi Bosch Condens iki bin, e, yarı yoğuşmalı bir kombi. Şu şekilde gösterecek olursak, e, ön kapağı paneli bu şekilde. Bu kombimizin kışa hazırlık, yani gerekli bakım, temizlik işlerini yapacağız. Performansının iyileşmesi için, daha verimli olması için e, kendi imkanlarımızla ne yapacağız? Bakımını yapacağız. Şimdi öncelikle kombimizin içini açmak için şu panel, şu altta e, vidaları var iki tane. Bu vidaları söküyoruz arkadaşlar. Bu paneli bu şekilde indiriyoruz. Daha sonrasında e, yanma odasının kapağını açıyoruz. Şu şekilde. Yanma odasının kapağı da bu. Bunun da dört beş tane bir vidası var. E, buraya monteli bir şekilde şu vida delikleri. Buralardan söktük yanma odasının. İçinde gördüğünüz gibi bazı pislikler var. Görüyorsunuz. Ee, bayağı bir pislenmiş. Buraları filan ne yapacağız? Temizleyeceğiz. Bu temizliği yaparken de sert bir tel fırçayla, bakın şurasını görüyorsunuz değil mi? Ee, tozlar, kirler, pisler, işte yanan gazın yaydığı e, e, neyler, parçacıklar filan hepsi burada mevcut. Burayı temizlediğimiz zaman daha verimli, daha performanslı bir sonuç alacağız. Ben kombimin öncelikle elektrik bağlantısını, gaz bağlantısını komple kestim. Su bağlantısını da kestim, kapattım. Ondan sonra şu giriş ve çıkışlarda bir şebekeden kombiye giren, bir de kombiden geri çıkan iki tane filtre var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu filtreleri de söktüm. Temizliğini yaptım. İçinde bayağı bir pislik vardı. Onları geri yerine taktım. Daha sonra ne yaptım? Ee, yanma odasını açtım. Buralardaki tortuları, pislikleri alacağız. Ee, daha sonrasında arkadaşlar kombimizin genleşme tankı dediğimiz tankın basıncını ayarlayacağız. Onu da göstereyim sizlere. Şimdi bazı kombilerde şu yan tarafta olur. Şu kenarda olur genleşme tankı. Bazılarında ise arkada. Bu kombimiz de arkada. Bakın şurada görüyorsunuz. Bir sibop var. Bu sibobu açıyoruz. Bu sibobun kapağını açıyoruz.
Elimizde dijital bir e, basınç ölçer, hava ölçer bir makine varsa bu genleşme tankının basıncı ortalama sıfır yetmiş beş ila e, bir bar arasında olmalıdır. Düşük olunca da sıkıntı olur, fazla olunca da sıkıntı olur. Genleşme tankının basıncı düşük olursa kombimiz zaman zaman su eksiltir. Biz buradan ne yaparız? Su basarız içerisine. Suyu bastıkça normal seviyeye gelir ve işte yavaş yavaş süreç içerisinde tekrar ne yapar? Düşer. Bu da zamanla ne yapacaktır? Genleşme tankına zarar verecektir. Kombimize yıllık bakım yaptırırken veya kendimiz elimizden iş geliyorsa kendimiz yapacaksak ne yapmamız gerekiyor? Bu genleşme tankının basıncını sıfır yetmiş beş ila bir bar arasında hava basmamız gerekiyor. Küçük bir pompa yardımıyla da ne yapabiliriz? Basabiliriz. Bir diğer husus, e, kombilerde şöyle bir fan olur. Buradan yanan atıkları, gazları baca vasıtasıyla dışarı atmak için yarayan bir fanımız var. Pervane de diyebilirsiniz, fan da diyebilirsiniz. Bu fan da arkadaşlar işte şurada görüyorsunuz. Şunun bağlandığı noktada takozlar vardır. Aynı arabalarda motorun, e, aracın gövdesine bağlandığı yerlerde takozlar olur. İşte bunlarda böyle takozlar var. Bu takozlar zamanla aşındıkta, aşınırsa ki aşınıyor zaten, ara, buralarda boşluk oluşur. Takoz özelliğini yitirir. Bu takoz dediğimiz kauçuk elastik bir parça. Şurada da var, arkada da var. Bu parça aşındıkça, e, ne yapacaktır? Fan döndüğü zaman, e, balans bozukluğu yapacaktır. Böyle sağa sola ne yapmaya çalışacaktır? Vurmaya çalışacaktır ve ses yapacaktır. Bunu da ses yaptıkça ne yapacağız? Oradan takibini yapıp zaten anlarız. Bir de şurada bacamız var. Bu baca da her kombide farklıdır. Böyle manuel bir şekilde çevirdiğimiz zaman sökülüyor. Şurada da yine vidaları var. Burayı da açıyoruz. Açtıktan sonra eğer dışarıdan bir pislik girmişse, e, yabancı madde girmişse buralarda ne yapacağız? Temizleyeceğiz. Temizledikten sonra da kombimiz ne olacaktır? Kışa hazır hale gelecektir. Kombi bakımı zor bir şey değil. E, basit, kolay bir şey. Yalnız güvenlik tedbirlerini ve işlem basamaklarını güzel yapmamız gerekiyor. Ee, gördüğünüz üzere ne yaptık? Öncelikle elektriği kestik, gazı kestik. Kombimizi ne yaptık?
Kul-, e, çalışma haline getirdik. Güvenlik açısından. Şurada vanamı görüyorsunuz. Vana kesik, elektrik de kesik. Tekrar baştan saracak olursak kapağımızı açtık. Sonra yanma odamızı açtık. Yanma odamızın içerisinde alt tarafta bayağı bir pislik var, görüyorsunuz. Bu pislikleri ben ne yapacağım? Süpürge yardımıyla buraları çekeceğim. Sert bir tel fırçayla da, fazla aşındırmayacak kıvamdaki bir fırçayla da buradaki pürüzleri, pislikleri alacağım. Sonra fanın içerisindeki pislikleri temizleyip süpürge yardımıyla çekeceğim. E, fanın döndüğü dip kısmına, o rulmanlı kısmına da V D kırk dediğimiz yağlayıcı pas sökücü ürünle de çok hafif sıkacağım. Ne yapsın? Düzenli çalışsın, ses yapmasın, verimli çalışsın diye. Toplaması da tekrardan, e, çok basit. İşlem basamakları. Şu yanma odası kapağını kapatacağız. beş tane vidası var bu kombide. Ondan sonra ön paneli kapatıp ana kapağı kapatıp işlemi sonlandıracağız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bunu yıllık yapmak gerekir. Yıllık yapmadığımız sürece zaman içerisinde bu yanma odasında, e, tortular, pislikler oluşur. Bu pislikler, tortular da kombimizin yanma performansını, yakıt performansını illaki etkileyecektir. Durum bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi günler.